Kurban Bayramı'nın yaklaşması ile birlikte emekli ikramiyelerinin ne zaman yatacağı da merak ediliyor. Emeklilere yılda iki kere dini bayramlarda verilen ikramiyelere geçtiğimiz yıl zam yapılmış ve 1100 lira olmuştu. Peki bu sene emekli ikramiyeleri ne zaman yatacak? İşte 2022 Kurban Bayramı emekli ikramiyesi yatma tarihi. Ramazan Bayramı'nı geride bırakırken Kurban Bayramı için hazırlıklar da başladı. Emekliler Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin ne zaman yatacağını araştırıyor. Peki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için tarih belli mi? Milyonlarca emekli tarafından araştırılan bayram ikramiyelerinin Kurban Bayramı'ndan hemen önce yatacağı düşünülüyor. Ramazan Bayramı'nda 1100 liralık bayram ikramiyelerini alan emekliler, Kurban Bayramı'nda emekli ikramiyesinin ne kadar olacağını sorguluyor. Bu yılın ilk bayram ikramiyesini Ramazan Bayramı'ndan hemen önce alan emekliler, şimdi de gözünü ikinci bayram ikramiyesine çevirdi. Tüm emekliler Kurban Bayramı öncesi 2100 lira ikramiyeyi cebine koyacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.